Evet, Amasya'dan merhabalar sevgili silah sever dostlar. Şimdi size LAX 12 Pardus silah LAX 12 bu şekilde çalışan bir tüfek. Şimdi 5 şokla hemen bir tane saçma, iki tane tek kurşun atacağım. Şöyle, bunda herhangi bir düşürme mandalı yok. Şunu yaptığımızda alır. İki tane de tek kurşun. İki farklı marka, aynı tip ama. En sağdaki hedefe atarak başlıyorum arkadaşlar. Evet, bir vurdu, patlatmadığı neden? Şu mandalı tam sıkmadığımız için herhalde. Atışı da mükemmel. Vuruş da mükemmel. Ses zaten apayrı bir olay. Hemen şoku söküyorum. Şimdi şokların muhtemelen altına biraz pislik gidiyor herhalde. Üstten vidalı olduğu için şoklar. Diğer kamerayı durduralım. Evet, dediğimiz gibi galiba buraya herhalde şey gidiyor. Evet, dediğim gibi şokların altına pislik gitmiş. Şimdi 3 numara şok. Evet, 3 numara şokla hemen bir tane. Çelik sesi hala tın ne diyor bak. Şunu tam sıkmamız gerekiyormuş. Onu öğrendik. Bunu ortadaki hedefe. Abo. Vallahi müthiş bir gümlemesi var ha. Açtık mıydık diğer kamerayı? Açık mı şu anda? Tamam, kalsın açık hele. Evet, şimdi diğer şokumuzu da attık. Şimdi bakın. Şu kurşun kalıntıları şokun altına gidiyor. Evet, burada da şimdi bir numara şoku takıp atıyorum. Atışımı bitiriyorum. En son bundan 3 atış yapacağım yine. Sırf bu sesinin hatırına. Kulaklığı da takmadım. Neyse, onu da bir dahaki atışa takak. Evet. Şimdi de bak açılıyor gittikçe. Bir numara. Ha, tam sıkmadık bunu.
Tabii biz de ilk kez kullandığımız için o kadar olacak. Abo. Tüfek bu. Bak şimdi. Tınlamayı duydunuz. Evet, tüfek bu. Tamam, diğer kameramızı durduralım. Atışımız bitti. Boş kovanları topla.
Hadi sen de.
Bekle. Tamam geç sen topla. Sıkıntı yok. Şimdi boş kovanlarımızı da topluyoruz. Şimdi yaklaştırmıştık. Bakın. Bunu ortadaki hedefe. Oo. Vallahi müthiş bir gümlemesi var ha. İlk kez kullandığımız için o kadar olacak. Oo. Tüfek bu. Bak şimdi. Tınlamayı duydum. Evet, tekrar merhabalar. Şimdi LAX tüfeğimizle şöyle hemen iki tane son iki fişeğimiz. 32 gram şöyle. Bunu da şu yerdeki hedef var, kaç hedef var? Kaçtaki iki hedef atıyorum. Bak basınç çok yüksek. Hemen atıyorum. Bak yumruk gibi açtı kartonu. Yaptım. Şunu iyi sıkacağız. Sıktık. Ortadakine. Sert yapmadığımız için almadı. Var ya bak vallahi diyorum bir basınç var, bir etki var. Ya geldiği hedefi böyle var ya armut gibi sirkeliyor. Tüfek bu. LAX 12 Pardus Arms'ın. Tabii biz henüz daha şeye tam alışamadık. Biraz böyle yaptığımız zaman bu ister istemez attıkça da yumuşar. Öyle. Bunda herhangi bir düşürme mandalı yok. Şunu yaptığımızda alır. İki tane de tek kurşun. İki farklı marka, aynı tip ama. En sağdaki hedefe atarak başlıyorum arkadaşlar. Evet, bir vurdu, patlatmadığı neden? Şu mandalı tam sıkmadığımız için herhalde. Atışı da mükemmel. Vuruş da mükemmel. Ses zaten apayrı bir olay. Evet, şimdi atış alanımıza gidiyoruz.
Evet, iki tek kurşun atmıştı. Bakın tek kurşunun biri altta, o benden kaynaklı, biri de ortada. Bak 5 numara şokun saçma dağılımını gördünüz mü arkadaşlar? Yani enteresan bir şoku var. Enteresan da bir saçma dağılım var. Bak müthiş. Bak hiç boşluk yok, gördünüz mü? Bak şu alt grup, bak ortaya bak. Bu 5 numara şokun saçma dağılımı müthiş ötesi bir dağılım var 5 numara şokta. Tek kurşun atışı da gayet iyi. Evet, bu da 3 numara şok. Bak 3 numara şokta da gayet güzel bir saçma dağılımı var. Bak size söylemiştim. Bak şuraya tapa değdi oraya. Bak tapa burada. Yani 3 numara şokuna 36,5 metre tapayı hedefe çaktı. Bunun da dağılımı bu. Yine bunun da saçma dağılımı bu arkadaşlar. Bu şekilde bir saçma dağılımına sahip. Bir numara şokun saçma dağılımı vallahi efsane bir şey. Bunu takacaksın, her şeye atacaksın. Tek kurşun, saçma bak. Bunun da şeyi burada, tapası. Tapayı şuraya vurdu bak. Şuradaki yırtık yere tapayı vurdu. Bak gördük mü? Müthiş bir saçma. Tabii ayakta attığımız için bu kadar sağa sola aşağı yukarı oynar. Bana göre müthiş. Gayet de güzel. Şu 3 numara şunun saçma dağılımına bakın bir hele. Bak bu gayet muntazam ve başarılı. Şimdi bu tapaları da toplayın çocuklar. Evet, bu da bu şekilde. Evet, tekrar merhabalar. Şimdi LAX tüfeğimizle şöyle hemen iki tane son iki fişeğimiz. 32 gram şöyle. Bunu da şu yerdeki hedef var, kaç hedef var? Kaçtaki iki hedef atıyorum. Bak basınç çok yüksek. Hemen atıyorum. Bak yumruk gibi açtı kartonu. Yaptım. Şunu iyi sıkacağız. Sıktık. Ortadakine. Sert yapmadığımız için almadı. Var ya bak vallahi diyorum bir basınç var, bir etki var. Ya geldiği hedefi böyle var ya armut gibi sirkeliyor. Tüfek bu. LAX 12 Pardus Arms'ın. Tabii biz henüz daha şeye tam alışamadık. Biraz böyle yaptığımız zaman bu ister istemez attıkça da yumuşar. Attıkça da yumuşar arkadaşlar. Tüfeğimiz bu. Amasya'dan saygılar, sevgiler.
Dayı.
Evet, hemen şimdi boşları toplayalım. Şu yerdeki boşları bir alalım. Şuradaki boşları al. Kartonları topla getirsen. Çabuk bir zaman kartonları alsın gelsin. Bir tane boş kağıt parçası bile kalmasın. Hadi bakayım.
Evet, onu da göstereyim, ver bana. Arkadaşlar bakın, bu bizim avda atılanlar, atışta atılanlar, bak boş kovanlar. Görüyor musun? Bak biz bunları böyle biriktiriyoruz, topluyoruz. Bazı arkadaşlar bilip bilmeden yorum yapıyorlar. Araziyi niye kirlettin? Yani sen biliyorsun, biz bilmiyoruz ama arazinin nasıl temiz bırakılacağını. Ben o 20 sene dağda taşta bu ülkeye hizmet ettim, gezdim asker olarak. Bırakmadım hiçbir şeyi de bunu mu bırakacağım yani? O kadarına bizim kafamız çalışmıyor mu? Lütfen yorum yaparken bir videolarımızın birçoğunun sonuna ekliyoruz yaptığımız toplamaları, her şeyi. Bak hiçbir şey bırakmıyoruz arazide. Hemen göstereyim şöyle. Bak her şeyi bak. Bütün karton, marton ne varsa bak hepsi, her şeyi topladık. Bak hiçbir şey bırakmıyoruz bak. Orada da gençler şu anda gittiler, kartonları topluyorlar. Boş kovanları. Burayı bulduğumuz gibi bırakacağız. İzmarit varsa onu da alacağız.